Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tehinû ve lâ tahzenû ve entumul a'lâvne in kuntum mu'minîn. Ve kâle fî âyetin uhrâ. Ve ke'eyyin min nebiyyin kâtele ma'ahu ribbiyûne kesîr. Femâ vehenû limâ asâbehum fî sebîlillâh. Ve mâ da'ufû ve mestekânû vallâhu yuhibbus sâbirîn. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği ibadetlerde veya yasakladığı, yapmayın dediği haramlarda bize bakan, dünyamıza bakan, ahiretimize bakan binlerce hikmetleri veya faydaları vardır.
Bizler ibadet yaparken o faydaları görelim diye yapmayız. Allah emrettiği için yapar ve neticesinde yine sadece Allah'ın rızasını kazanmayı hedefleriz. İbadetlerin daisi emri ilahidir ve neticesi rızayı haktır diye bu hakikat özetle anlatılmıştır. Elbette oruç ibadetinin yüzlerce faydası vardır. Şahsımıza bakan, maddemize bakan, maneviyatımıza bakan, ailemize bakan, topluma bakan, bütün insanlığa bakan yönleriyle hikmet açısından oruç genişçe tahlil edilebilir. En öne çıkan hikmetlerinden bir tanesi veya iki tanesi de orucun bizler için bir irade eğitimi ve aynı zamanda onun sonucu olan bir sabır eğitimi olmasıdır. Hutbeye başlarken okuduğum ayet, ikisi de Ali İmran suresinde. Birinci ayet Ali İmran suresi yüz otuz dokuzuncu ayet. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin der Cenab-ı Hak. Gevşeklik göstermeyiniz, mahzun da olmayınız. Eğer inanıyorsanız mutlaka üstünsünüz. Dört cümle içinde dört büyük hakikate dikkat çekilmiştir. Üstün olabilmek, başarabilmek. İster şahsi hayatınızda, sanat dallarında, şahsi işlerinizde, isterse ilimde, irfanda veya maneviyatta, isterse ibadetlerde, isterse bir davaya hizmet ederken başarılı olmayı arzu ediyorsanız, bir sağlam inanmaya dikkat çekiliyor. Ama başında gevşeklik göstermemeye ve hüzünlenmemeye temas ediliyor. Gevşeklik göstermemek iradenin gücüyle olabilir. İradesi felç olmuş insanlar en küçük bir hadise karşısında moralleri sıfırlanır, Manevi olarak felç olur ve bir adım daha ileriye atamaz hale gelir. Ve la tehinu, gevşeklik göstermeyiniz. Yani iradenizi çok sağlam yapınız. Ve la tahsenu, irade gücünüzle de koştunuz, yaptınız, ettiniz. Buna rağmen de hala başarılı olamıyorsanız bir hikmeti var diye işte o zaman da hüzünlenmeyiniz, üzülmeyiniz. Ve entumul a'laun, işte o zaman yüce, yüksek, üstün olacaksınız. Başaracaksınız, galip geleceksiniz. Ve in kuntum müminin, eğer inanıyorsanız, bir manasıyla Allah'a, ahirete inanıyorsanız, inanılması lazım gelen şeylere inanıyorsanız, bir manasıyla da yaptığınız işin lüzumuna, önemine inanıyorsanız, yaptığınız iş gerçekten lüzumlu bir iş inanıyorsanız, işte o zaman gevşeklik göstermeyecek, uyuz uyuz davranmayacaksınız. İşinizi gayet ciddiye alacak, o mevzuda sağlam bir irade ile ortaya çıkacak. Yer yer başarısız hale gelirseniz o zaman da üzülmeyeceksiniz. Engeller olacak, manialar olacak. Duvara tırmanmak isteyen karınca gibi. Bin bir emekle duvarın yarısına kadar çıkar ama bir düşer. Yeniden yeniden başlıyormuş gibi başlar, düşe çıka ama en nihayet duvara tırmanır. İşte öyle olacaksınız. Ve işte bu irade gücü sizde gelen belalara, musibetlere, engellere karşı, ister ibadetinize mani olan engeller, isterse şahsi dünyevi işleriniz karşısındaki engeller, isterse bir dava anlayışında büyük bir dava, Allah davasına hizmet ederken önünüze çıkan engeller karşısında, bir de ikinci ayet okuduğum, irade gücünü sabırla beraber yan yana iç içe alarak anlatıyor.
Ve ke'eyyin min nebiyyin katele ma'ahu ribbiyûne kesir. Nice peygamberler vardır ki onunla birlikte pek çok Allah erleri vardır. Onunla beraber savaşmışlardır. Rabbiyün, Rabbani, hakla bütünleşmiş. Derdi davası hakkın ihkakını yapmak. Bütün tasası ve düşüncesi yeryüzünde hakkı ihya ve ikame etmek. Rabbiyün bir manasıyla Rabbani manasında budur. Nice Rabbaniler vardır ki onların sayısı çoktur. Yeryüzünde peygamberlerle beraber nice Rabbaniler vardır. Fema vehenu fema vehenu lima esabehum fi sebilillah. Allah yolunda hizmet ederken başlarına gelen musibetler, isabet eden arızalar karşısında ve ma daufu ve mestekanu. Onlar zafiyet göstermezler, miskinlik de yapmazlar. Rabbani insanlar Rab'den besleniyor. Ana kaynaktan daima beslenince enerjiniz tükenmez. <coughs> Pille hareket ederseniz zamanla enerji tükenir. Ama merkez santrale bağlı olarak yaşarsanız enerjiniz tükenmez. Sağlam bir Allah inancınız varsa ve Kur'an ifadesiyle Rabbani iseniz, Rabbe dayandığınız ve Rab'den besleniyor, onunla bütünleştiyseniz, başınıza gelenler mevzusunda isterse giyotine gidiniz, hiçbir zaman ve ma daufu ve mestekanu bir zafiyetiniz, miskinliğiniz, uyuzluğunuz olmayacak. Aynı zamanda ellerinizi gevşetme diye de bir şey bahsi, bahis mevzu olmayacak. Neden? İnnallâhe yuhibbu sabirin. Allah sabredenleri sever de seviyor da ondan öyle bilecek, öyle inanacaksınız. Ben başıma gelen musibetler ve belalar karşısında gevşememeliyim. Allah bana bela ve musibet göndermiş ki sabredeyim. Sabrettiğim zaman da Allah benimle beraber olacak. Çünkü bir yerde innallâhe ma'as-sabirin vardır. İnnallâhe yuhibbu sabirin var bu ayetin sonunda.
Allah sabredenleri sever ama tekrar edeyim, başka ayette ise Allah sabredenlerle beraber. Siz ibadet yaptığınız zaman seyri sülûk ile cezb tarikiyle Allah'a doğru gidersiniz. Ama Allah için başınıza bela ve musibetler geldiği, hüzünlendiğiniz zaman Allah inayet ve rahmetiyle size gelir. İncizap yoluyla Allah'a gidersiniz. İşte bu önemli iki büyük hakikat. İrade gücü ve aynı zamanda sabır iki büyük hakikat. Bir aylık Ramazan içerisinde biz bunun eğitimini gördük. En büyük irade eğitimi yeme içme şehvetine karşı irade eğitimidir. Açsınız, susuzsunuz. Açlık beyninize vurmuş. Susuzluk sizi iyice daraltmış. Önünüzde yiyecekler var, su da var ama elinizi uzatmıyorsunuz. Yemiyor, içmiyorsunuz. Bundan daha büyük aslında bir irade eğitimi olamaz ve böyle nimetler karşısında kendinizi frenleme kadar da büyük bir sabır eğitimi olamaz. Cemaatin irade gücü eğitimine ihtiyacı vardır. Planladığınız, programladığınız şeyleri yapamazsınız çok defa. Şu saatte gece kalkmalıyım, kalkamazsınız. İradeniz felç olmuş da ondan. Şu saatte şu kadar şu virdi, evrade, eskarı okumalıyım der, planlarsınız, yapamazsınız. İradeniz felç olmuştur da ondan. Evet, bizi başarılı kılacak, hem şahsi hayatımızda hem dava anlayışımızda muvaffak kılacak. İrademizin gücü ve gelen belalar karşısında gevşemeden, zafiyet göstermeden bir sabır eğitimidir. İnşallah bu Ramazan-ı Şerif ayında bu eğitimden geçmişizdir. Bu mevzuda irademiz inşallah polat haline gelmiştir. Bela ve musibetler karşısında sabır eğitimiyle de öyle gerçekten sabırlı bir insan haline gelmişizdir. Cenab-ı Hak hikmetlerine uygun şekilde Ramazan-ı Şerifimizi yaşadık, değerlendirdik. Cenab-ı Hak o manaları, o ruhu bizlere şu mübarek günler hürmetine ilka buyursun.
Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Barakallahu lena ve li cemî.